Ama arkadaş ya böyle bir uyanma şekli yok ama ya.
Evet uyan bakalım başkan. Kalk. Uyan.
Ya anarşiyim. Sıpa gözüm Allah aşkına sabah sabah ne kafası bu ya?
Alt kafası dedem, alt kafası. Hadi kalk. Kahvaltı hazırladık.
Gözümü açabilsem kalkacağım da.
Oh.
Bir de buraya bir aşıtmen maşıtmen bir şey koyak ya. E, takım elbiseni yapayım.
Buyurun.
Ya.
Evet buyurun. Hmm. Hmm. Buyurun efendim, lütfen buyurun.
Ne bu? Yeniyor mu?
Çikolatalı omlet.
Çikolatalı omlet.
Evet. Senin icadın.
Zehirlenmesek mi acaba? Ya başkan bir de kurban olayım, bu da kafadır ya. Şu müziği biraz kıssam mı ya?
Aa!
Merhaba.
İşte bunların hepsi kod. Bizim beynimize yerleştiriyorlar. Abi çikolatalı omlet olmaz diyen kim?
Misal ben.
E işte sen o noktada zaten küresel sermayenin esirisin. Çünkü bunlar birer zihinsel kod, zihinsel uyuşturma. Anladın? Bizi bir takım kalıpları böyle hapsetmeye çalışıyor. Halbuki neden? Neden abi herkes bırak istediğini yesin ya?
Dedem sen bu küresel mevzunu biraz yanlış mı anladın acaba?
Evet hadi. <clears throat>
<laughs> Yani. <laughs> Sıpa gözüm şimdi bak açık konuşalım. Ben senin elinden çiğ tavuk olsa yerim. Fakat bu önümdeki oluşum çiğ tavuktan daha lezzetsiz görünüyor.
Niye? Tadına baktın mı? Bak tadına.
Mutlaka diyorsun.
Evet.
Kaçış yok değil mi? O zaman hakkını helal.
Hmm. Hmm.
Nasıl? Ha?
Nefis, leziz. Hmm. Ağzımda şu an bir lezzet patlaması var yani. Hmm. Meltem Yaşım mi desem, Meltem Milo hmm, mu desem. Hmm, hmm. Muhteşem, muhteşem. Ben hayatımda bu kadar lezzetli bir şey yemedim biliyor musun? Aferin kız, vallahi ellerine sağlık, aklına sağlık ayrıca.
Yani dedik. Sana dedik. Buyurun, afiyet olsun.
Arkadaş bu beni öldürmeye mi çalışıyor acaba ya? Önümde duran şey kaza süsü mü ben anlamadım ki. Lan kokudan, kokudan kedi kalmamış la ortalıkta. Alacağım. Sıpa gözün.
Hı.
Bu Poyraz olayını ne yapacağız ya? Ne diyeceğiz?
Hangi konuda?
Kyoto Sözleşmesi.
Aa, ne anlar Kyoto Sözleşmesi'nden?
Ya niye anlasın Kyoto Sözleşmesi'nden? Ne alakası var konunun Kyoto Sözleşmesi'yle? Bizi diyorsun, nasıl diyeceğiz?
Ne olmuş ya? Abimden mi saklayacağız?
Ya ben şu anda arkadaşının bacısına yazan adam pozisyonundayım ya.
Ne saçma sapan konuşma ya.
Bizim alemde böyle şey yapan adamı çizerler. Nokta.
Herkesin hayatına kimse karışamaz abi. Ayrıca o kadar tırsıyorsan merak etme, ben söylerim.
Tırsma yok ya. Ne alakası var? Tırsmayla ne ilgisi var? Sen benim bugüne kadar bir şeyden tırstığımı gördün mü ya? Racona ters diyorsun. Yani ya hadi tamam Poyraz, hadi tamam. Ya Bahri babam ne yapıyorsun oğlum sen derse ne diyeceğim?
Ha, şimdi Bahri Bey amca gönül adamı. O anlar bence bu işlerden.
Alo.
Dedem operasyona gidiyoruz.
Ne operasyonla?
Adil'in adamları kazan kaldırmış. Baskın yapacağız. Silahlı çatışma ihtimali de yüksek.
Çift tabanca gel diyorsun yani.
Ha oğlum sen gel de ha.
Ya tam konum at.
Tamam atarım konum. Adama bak ya, manitasıyız sanki, konum atmıyor ya.
İşe gidiyorum ben.